Ramazan buluşmalarına pandemi arası nihayet sona erdi. 2 yıldır dostlarımızla, komşularımızla, akrabalarımızla iftar sofralarında buluşamıyorduk. Bu yıl pandemi kurallarının da biraz hafiflemesi nedeniyle dostlar yeniden iftar sofralarında buluşmaya başladı. Bugün sizlere Geldoş Selami Usta'dan sesleniyoruz. Bakırköy'deki bu mekan palutava, tandır, cevizli kadayıf gibi Elazığ'ın lezzetlerini sizlere sunuyor. Elazığ'ın İstanbul'daki saygın isimleri sıla tatlarına olan özlemlerini bu mekanda iftar sofralarında bir araya gelerek gideriyor. Harput Entegre AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Karacadağ'ın organizasyonunda bir araya gelen İstanbul'daki Elazığlılar güzel bir Ramazan akşamı geçirdi. İş insanı Mehmet KARACADAĞ, mobilya ve inşaat sektöründe 15 yıla varan şirket tecrübesinin yanında hayırseverliği ile de adından sıkça söz ettiriyor. Geçtiğimiz ay sonunda Ben de Varım projesi kapsamında hayırsever iş insanı Mehmet KARACADAĞ tarafından Maden Hazar İlk ve Ortaokulu'nda yaptırılan eğitim donatıları hizmete açıldı. Başarılı ve genç iş insanı KARACADAĞ, sıla hasreti çeken hemşerileri için İstanbul'da hem El Kader hem diğer Elazığ sivil toplum kuruluşları çatısı altında yapılan organizasyonlara katılıyor, destek veriyor. Mehmet KARACADAĞ iftar sonrası duygularını şöyle ifade etti. Bu güzel Ramazan akşamında Elazığlılarla bir araya geldiniz, hemşerilerinizi bir araya getirdiniz. Neler hissediyorsunuz?
Yani güzel duygular. Ben öncelikle bu mübarek ayın bütün ülkemize, İslam alemine hayırlara vesile olmasını diliyorum. Biz Elazığlıyız. Çok şükür Elazığ kültürünü İstanbul'da yaşattığımız için de bunlarla alakalı mutluyuz. Biz de İstanbul'da sağ olsun Selami Usta Elazığ'ın kültürünü en iyi yansıtan işletmecilerden biri. Biz de bugün Ramazan ayının ilk ikinci günü olduğu için arkadaşlarımızı, dostlarımızı topladık. Bununla alakalı da çok mutluyuz. Siz de geldiğiniz için size de çok teşekkür ediyoruz. Devam ediyoruz böyle.
Bugün burada Ramazan akşamında hemşerilerinizle bir aradaydınız. Evet. Neler hissedersiniz efendim?
Vallahi öncelikle bu yemeği organize eden Mehmet hemşerime teşekkür ediyorum. Tabii Elazığlılarla bu kadar Elazığlı hemşerimize, dostlarımızla bir arada olmaktan gayet mutluyuz. İyiyiz yani. Güzel bir Ramazan iftarı yaptık hep beraber. Hem müessese sahibinden hem Mehmet'ten hem katılım sağlayan bütün hemşerilerimizden teşekkür ediyoruz yani.
Bu mübarek ayın gelmesiyle ayrı bir mutluluk içerisindeyiz. Tabii yar gurbette İstanbul'da böyle Elazığlıların hep beraber bir araya gelip kendi örfümüzü, adetimizi, meşkimizi yapmak ayrı bir güzellik. Çok mutluyuz. En kötü Ramazanımız böyle olsun diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Biz de hemşerilerimize katıldık. Güzel bir gece. Müzik de var bizim Elazığ musikimiz. Biliyorsunuz çok meşhur. Hepimizin oralara götürüyor Elazığ'a. Güzel de bir iftar oldu. Ben herkesin Ramazan'ını hayırlı ediyorum. İnşallah bayrama da erişiriz. Herkese selamlar.
Efendim, Ramazan'ın ikinci günündeyiz. Özellikle bu Elazığ sofrasında Elazığ yemeklerini yiyerek bir Ramazan bolluğu bereketi içerisinde hemşerilerimizle bir olmayı tercih ettik. Evde misafirlerimiz olmasına rağmen bugün burada olmayı tercih ettik. Bütün dostlarımızla birlikte, arkadaşlarımız, hemşerilerimizle birlikte kültürümüzü, musikimizi, geleneklerimizi, yemeklerimizi, kültürümüzü yaşatma adına gurbette Elazığ'ı burada yaşatan Selami Usta'ya ve burada bizi buraya toplayan Mehmet kardeşime, tüm dostlara teşekkür ediyorum. Elazığlı olmak bir güzellik, ayrıcalıktır. Dünyada Türk olmak, Türkiye'de de Elazığlı olmak ayrıca bir güzelliktir. Elazığ bir milli kalkandır. Elazığlı olmak gönlümüzde bir sıladır. Biz Elazığlı olmaktan gurur duyuyoruz. Türkiye'nin çimentosu da Elazığ'dır. Biz bu güzelliklerimizi yaşatmak adına dininin, dilinin, ilminin, beyninin, tarihinin davacısı Elazığ sevdalılarıyla bir arada bulunmaktan, helal soframızı paylaşmaktan onur ve gurur duyuyoruz. Çok teşekkür ederim.
Öncelikle bizi bir arada toplayan değerli iş adamımız Mehmet Karacadağ'a huzurunuzda teşekkür ederim. Böyle sıcak bir ortamda hemşerilerle bir arada olmak bizi ziyadesiyle mutlu etti. Kendisine huzurunuzda teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsun.
Kısa bir süredir İstanbul'da yaşıyorsunuz. Burada Elazığlı olmak nasıldır?
Ya Elazığlı olmak zaten her yerde bir gurur da hani burada aynı ortamda aynı havayı solumak memleketimizin insanlarıyla daha bir mutlu ediyor adamı.
İftar organizasyonunu düzenleyen abilerimizden Allah razı olsun. Yani çok mutlu olduk hakikaten. Memleket havası yaşadık burada.
Evet, öncelikle herkesin Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyorum. Sizler de hoş geldiniz. Bugün Ramazan'ın birleştirici ve bütünleştirici özelliğinden sadece bir tanesini yaşıyoruz. Hamdolsun uzun zamandır görüşemediğimiz arkadaşlarla, özellikle bu son 2 yıldaki pandemi sürecinden dolayı uzun zamandır görüşemediğimiz arkadaşlarla bir araya geldik. Ramazan sadece bizi bu sofrada bir araya getirmiyor. İnşallah umulur ki layıkıyla eda ettiğimiz zaman inşallah bizi ahiretinde, cennetinde de bir araya getirecektir diye düşünüyorum. Ramazan'ın öncelikle ülkemize ve İslam alemine hayırlı ve bereketli olmasını diliyorum. Dünyanın muhtelif yerlerinde birçok sancı var, birçok acılar var, savaş var. Biz Müslümanız. Dünyadaki herhangi bir savaş bizi ilgilendirmiyor diyemeyiz. Oradaki bütün mazlumlara Allah'tan yardım diliyorum. Bir an önce bu sıkıntıların geçmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Ülkemize de bu Ramazan'ın bereketini diliyorum. Bugün burada bereketli bir sofra oldu. Mehmet KARACADAĞ kardeşimin davetiyle burada buluştuk. Allah ondan razı olsun.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün yine böyle Ramazan'ın ikinci günü olmasına rağmen burası tıklım tıklım dolu. Bu başarının sırrı nedir?
Şimdi biz burada tamamen Elazığ kültürünü yaşatıyoruz. İstanbul'da, yani Türkiye'de Elazığ dahil tek Elazığ yemeklerini yapan biziz. Elazığ'a gidin, böyle bir herhangi bir yerde böyle yemekleri yemezsiniz. Ürünlerimizin %80'ini Elazığ'dan getirtiyoruz ve elimizden geldiği kadar en iyisini, en lezzetlisini yapmaya çalışıyoruz. Bir de Ramazan aylarında böyle Elazığ programları yaparak hafta sonları, hafta içi bazen arada Elazığ kültürünü yaşatmaya çalışıyoruz. İnsanları birlik beraberlik içinde bir arada tutmaya çalışıyoruz. Hakikaten de büyük talepler oluyor. Gelen misafirlerimiz de bizim için hepsi birbirinden kıymetli insanlar. Bizi mutlu ediyor. Onlar bizi geldikçe, onlar memnun oldukça biz daha da bir iş verimimiz artıyor. Biz de çok severek yapıyoruz. Kartal'da oturuyorum. Bakırköy'de, İncirli'de Elazığ kültürünü yaşatıyorum. 6 yıldır buradayım. İnanın her yıl üstüne basarak böyle hani üçer üçer basamaklara çıkıyoruz diyelim.
Ramazan bir derya. Biz o denizdeki bir balık misali bu gibi özel buluşmaları ekranlarınıza taşımaya devam edeceğiz. İyi haberler için Kent 34'te kalın. Hoşça kalın.